Evet arkadaşlar, eee, yeni bir kararı aldım. Bu bir bilgilendirme videosu. Marvel Spider-Man bir ihtimal gelemeyecek ya da gelebilir. Yani böyle arasında modlarını falan hazırlıyoruz. Haritasını falan hazırlıyoruz. O zamana özel sanırım eee, bir ihtimal Ben on bölümlerine devam edeceğiz. Eskiden Ben on Minecraft Ben on'in bölümlerini çekiyorduk.
Merhaba arkadaşlar.
E, hatta ilk bölümümüzün adı Vilgax e, saldırı uçağı diye biliyordum. Ben on e, böyle işte Ben on'in şeylerine başlayacağız bugün. Umarım beğenirsiniz. Yani eski düşmanlarımız ve Vilgax, Albedo falan geri gelebilir. Yani şimdi siz yorumları yazın. Ben on gelsin ama Marvel Spider-Man gelmesi Marvel Spider-Man'in gelmesi için bayağı bir uzun bekleyeceksiniz. O da sanırım bir ertelendi. Ee, annem Marvel Spider aman Örümcek Man gibi. Neyse şimdilik bu kadar sözlerim. Ee, Ben on videoları yakında gelebilecek. Burada bu ka- bu fotoğrafı ben nereden aldım? Z Onur. Yani Ben ten ben on Minecraft'ta e, eskiden Ben on Minecraft'taydı ama ismi Z Onur. Lütfen onun kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her bir de bildirimi açın. Neyse şimdilik çok görüşürüz ve bye.